Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsanız vlogun kafasındasınızdır. Onu şimdiden size söyleyeyim. Şimdi Fastmeet'le beraber yaptığımız etkinlik nasıl başladı, nasıl ilerledi? Onunla güzel bir video ile karşınızdayım. Şimdi gelin Fastmeet ile olan etkinliğimiz nasıl başlamış, nasıl ilerlemiş izleyelim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi gelin bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim. Biliyorsunuz ki 28 Nisan 2024 Pazar günü İstanbul'dan Fastmeet geliyor. Beraber güzel bir etkinlik yapacağız İzmir'de. Katılmak için DM'den bana ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar fotoğraf çekimi, video çekimi, herhangi bir araçları incelemek için de gelebilirsiniz arkadaşlar. İlerleyen dönemde, ilerleyen zamanlarda sizlere bilgi için sürekli hikaye atacağım arkadaşlar. 28 Nisan Pazar günü kimseye söz vermeyin. Çok güzel etkinlik olacak. Hepinize şimdiden teşekkürler desteğiniz için. Bay bay arkadaşlar. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, biliyorum siz de haklısınız. Birçok kişi bana durmadan mesaj atıyor. Abi pazar günkü etkinlik için bilgi verecek misin diye. Arkadaşlar size bilgi veriyorum. Pazar günü saat 10.00'da İzmir Güzelbahçe'de Masso Motors'un karşısında Sancak Bey Restoran'da olacak etkinlik. Ama fotoğraf ve araç çekimleri yapmak için gelecek kişilerin saat 9.30'da, sabah 9.30'da orada olmalarını rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü gelen misafirlerimizin araçlarını güzelce ve videolarını ve fotoğraflarını çekmek için tam uygun bir saat olacak. Pazar günü Allah izin verirse orada görüşmek dileğiyle hepinize teşekkür ederim. Verdiğiniz ilgi dolayısıyla ve buradan da Fastmeet sahibine Arif abiye de çok teşekkür ederim. Katkılarından dolayı da pazar günü görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar. Ve sadece NBL Car Spotters'ta kalın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, diğer iki aracımız da geldi. AMG GT ve Aston Martin Murat abiyle Semih abi de geldi. Evet arkadaşlar, şu anki buluşmamız bitti. Yavaş yavaş iki aracımız gidiyor, Semih abiyle Murat abi sağ olsun. Mustang'imiz burada Cevat abinin ve i20'miz burada. Mert'in özel bir araba bu da. Bakalım nasıl gidecekler. Evet. Yarın görüşmek dileğiyle. Görüşürüz abi. Burada da iki güzel otomobilimiz de bekliyor. Hepinize tekrardan iyi akşamlar. Bugün 27 Nisan 2024, yani yarın 28 Nisan 2024 Pazar günü Fastmeet ile yapacağımız etkinliğin bir gün öncesi ve bir akşam öncesi benim güzel abilerimle böyle güzel bir mekanda toplandık. Birazdan iki aracımız daha gelecek. Aston Martin'le AMG GT, Semih abiyle Murat abinin ve yanımızda i20N'le Mert var ve Cevat abi var. Ford Mustang GTC ile birazdan araçları size göstereceğim. Vlogun kafasına böyle başladık arkadaşlar. Yarın ise Fastmeet'in videoları da zaten arada olur arkadaşlar. Onları da izlersiniz. Şimdi gelin araçları size şöyle kısaca bir tanıtayım. Onun haricinde çok güzel geçiyor. Buradan bize destek veren herkese, sizlere de çok teşekkür ederiz. Şimdi gelin araçları size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk aracımız bu. Gördüğünüz gibi Mustang. Çok iyi, beyaz. Kusura bakmayın, ışıktan dolayı işimiz biraz sıkıntılı çıkabiliyor. Yanında da Hyundai i20 var. Mert'in biliyorsunuz ki daha önce videolarını çektim. Vlogun kafasında var. Ama bu çok özel bir otomobil. Gayet de güzel Shelby'nin. Yani bebek gibi araba yani. Çok iyi. Yanında da Mustang var bu gördüğünüz gibi. Yani bunun özellikleri bakın buralarda bile Shelby yazıyor. Ama normal bildiğiniz EcoBoost, Ford Mustang EcoBoost diye geçiyor. Özel bir yapılmış ve özellikle jantları da çok iyi bakın. Yani gayet özenle yapmış. Arkada GT500 falan yazıyor kanatta. Şu an gözükmüyor ama Fastmeet etkinliğine yarın geldiğiniz zaman görürsünüz. Zaten geldiyseniz de görmüşsünüzdür. Bu da bizim Mertcan'ın bebeği. Çok güzel bir otomobil ve çok güzel, çok iyi şaka makinesi olur bu arabadan. Şimdi diğer araçlar geldiği zaman videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Fastmeet için buluştuk. i20N, Ford Mustang, Aston Martin, AMG GT burada. Semih abinin, Murat abinin ve Cevat abinin ve i20N gördüğünüz gibi. Yarın Fastmeet'te bu gördüğünüz güzel otomobiller de olacak. Gelen giden herkese teşekkür ederim. Özellikle araç sahiplerine gayet güzel araçlar var gördüğünüz gibi. Teşekkürler şimdiden. Araçlar da arkadan böyle gözüküyor. i20N, Ford Mustang, Aston Martin ve AMG GT biliyorsunuz Semih abinin. Hepsi gayet özel otomobiller. Özellikle bu aracın burada GT500 falan yazıyor gördüğünüz gibi. Ayrıyeten Aston Martin özel bir seri. Öyle normal bir seri değil. Zaten i20'yi biliyorsunuz. Onun haricinde de Semih abinin aracında biliyorsunuz. Ama çok iyiler. Aşırı özellikle. Gördüğünüz gibi yarın Fastmeet etkinliğinde zaten bu güzellikleri de göreceksiniz. Hepinize teşekkürler. Şimdi Mustang'in içine bindik. Yanımda Cevat abi var sağ olsun. Güzel bir Mustang'i var. Önümüzde i20 var. Murat abiyle Semih abi de gitti. Bakalım nasıl olacak. Yarın Allah izin verirse buradan da herkese tekrardan teşekkür ederim. Şimdi of of of. Maşallah. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar Fastmeet etkinliğimiz çok yoğun bir şekilde gidiyor. Gördüğünüz gibi burada Alfa Romeo var. Nissan GT-R R35, Süleyman abinin Lamborghini'si, Corvette, Corvette C8, Shelby, Nissan GT-R, Pontiac, onun haricinde Aston Martin ve karşı tarafta aynı şekilde yoğun bir şekilde gidiyor. Gelen herkese teşekkür ederim. Bakın özel araçlar da var. Pek inceleyemiyorum, kusura bakmayın. Ayrıyeten şu içerinin yoğunluğu da bu şekilde gördüğünüz gibi hala da devam ediyor. Ayrıyeten ikinci kısmı da var. Şunu da söylemek istiyorum. Bakın burası da çok farklı bir şekilde gördüğünüz gibi gayet de çok iyi gidiyor. Elimden geldiğince size videolarda çekmeye, aktarmaya özen göstereceğim. Yani elinizde görmediğiniz araçlar da var arkadaşlar. Gördüğünüz araçlar da var. Hepsi bebek gibi, hepsi çok güzel. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar Fastmeet etkinliğimiz şu anda devam ediyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Şu anda Bir yere doğru geçiyoruz, Bornova'ya doğru. Arka taraf bu şekilde. Yani gayet bir yoğunluk var. Aşırı gidiyor. Gayet de güzel, gördüğünüz gibi böyle gidiyor. Daha da gelenler var. Geliyoruz. Onun haricinde bakalım nasıl olacak. Böylece gidiyor. Tabii ki yoğunluğu devam ettiriyoruz. Gayet güzel araçlar var. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Yani böyle bir şey yok. Herkese tek tek teşekkür ederim yani. Yani Fastmeet efsane bir şey yani, gördüğünüz gibi böyle de gidiyoruz. Yani sağ olsunlar Audi R8'ler, istediğiniz araçlara var. Gördüğünüz gibi Güven, işte Kaan abi, onun haricinde bu şekilde. Arkada Semih abi var. Bu şekilde gidiyor gördüğünüz gibi. İşte burada Berkay var. Bu şekilde devam ediyor. Tabii ki böyle gidiyor. Fehmi var. Ayrıyeten bekle, gel kanka gel, boş ver onları, geç. Bu şekilde gidiyor. Burada Doğukan abi var ve şimdi biz de çıkıyoruz. Beni almadan gitme. Bas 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 bas. Oğlum o ne yaptı lan daha yeni? Bu şekilde gidiyor. Tabii ki gayet iyi bir etkinlikti. Sizce?
Çok güzeldi.
Evet, şimdi başka bir yere geçiyoruz. Tabii ki bizimki de bir boru değil. Evet, burada Dodge. Abi bu nasıl bir yol? Abi bak, bir an önce burayı ortalaman lazım. Abi böyle bir şey yok. Yola bak. Şu yola bak. Oğlum bu nedir lan? Yolun güzelliğine bak. Biz de boş değiliz. Altımızda i20 var. Bir de pilotumuz var tabii. Bu şekilde gördüğünüz gibi gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi geldik Modena garaja. Gördüğünüz gibi bu şekilde girişlerimiz oluyor. Hala yolda gelenler var. Onun haricinde bu taraf da çok farklı. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu tarafa bakabilirsiniz. Böyle yani yakıyor bir de bak bak. Ya işte yani böyle misafirlerimiz var yani, bildiğiniz gibi değil. i20, M3, R8 İstanbul'dan gelen misafirlerimiz var. Bu şekilde gidiyor. Gayet de iyi. Herkese teşekkür ederiz. Bence burayı bir fotoğraf al. Arkada. Bu şekilde gidiyor. Beni de alabilirsin. Sıkıntı yok. Ya böyle bakalım ne olacak. Hiçbir bilgim yok ama tabii ki şurada Corvette'ler falan var. Murat abi falan da gelmiş. Ayrıyeten bu şekilde gidiyor. Fotoğraf alır mısın? Böyle gayet iyi. Şöyle güzelce ben bir fotoğraf da alayım. Yani çok iyi. Aşırı iyi. Özellikle Audi R8. Yani felaket. M3 var burada gördüğünüz gibi. Çok iyi. Yani dehşet bir şey. Ya bunu biliyorsun zaten, dememe gerek yok. Yani ayrı mesele. Arka tarafta bu şekilde gidiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım daha neler olacak. Daha gelenler olacak. Misafirlerimiz çok yoğun. Bakalım burada da kahve içip son bulmayı düşünüyoruz. Tabii ki aralarında Tesla'lar var, Dodge'lar var. Onun haricinde güzel araçlarımız da var. Mesela GP1 var. GP1 seven arkadaşlarımız var. İleride de güzel Corvette C8, Nissan 250Z o şekilde gidiyor. Bizim biliyorsunuz ki Murat abi burada. Bu şekilde.
Fehmi'nin aracı falan var. Yani olduğu kadar. Çok sağ olsun herkes geldi. Hepinize teşekkür ederiz. Evet, 350Z ile S2000 geldi şimdi. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada ve arkada bu şekilde. Şimdi abi yerleştiriyoruz yavaş yavaş. Bakalım nasıl olacak. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ortam böyle büyük ihtimal. Araçlar böyle kalacak abi. Daha çok gelen var galiba. Bu şekilde devam ediyor. Bir yoğunluk böyle arkadaşlar. Şimdi M4 çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Fastmeet ile beraber yaptığımız etkinlik bitti. Model garaja geçtik. Buradan da yavaş yavaş çıkıyoruz. Araçları şimdi size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi Corvette çıktı. CLA 45 AMG orijinal Fehmi'nin. Burada Corvette var C6 bu şekilde. Ya bu İzmir'in göz bebeklerinden biri. Ya bu gayet de iyi. Bu şekilde yavaş yavaş gidiyorlar. Onun haricinde bir tane mavi Corvette var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bakalım ne yapacak. Maru. Evet arkadaşlar, bir etkinliğin daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi sakallar da gitti. Biliyorsunuz ki artık benim kendi işim var. Oraya dönmek zorundayım mecburen. Etkinliğe gelen herkese çok teşekkür ederim. İstanbul'dan özellikle o kadar yoldan gelen ve siz değerli misafirlerimiz sabah erkenden kalkıp o etkinlik alana gelip bu araçları çeken herkese çok teşekkür ederim. Diğer farklı güzel etkinliklerde görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve şunu da söyleyeceğim. Bu videonun ikincisi de gelebilir, haberiniz olsun ve short videolarda ağırlık olarak gelecek. Instagram'a da Reels ve fotoğraflar gelmeye devam edecek. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim. Yarın bir gün veya başka günlerde Fastmeet'le beraber ortak etkinliklerde veya normal etkinliklerde görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Teşekkürler.